Merhaba arkadaşlar, Kanatlı Hobi Fatsa kanalına hoş geldiniz. Yine bugün köye geldim. Çocukları köye getirdim. Kar yağmışken biraz kar topu oynasınlar, eğlensinler diye. Çocuklar da sıkıldı, bunaldı evde. Kedilerimiz her zamanki gibi hazır. Ama şimdi onlara bir şey vermeyeceğiz. Şimdi tavuklarımıza bakacağız. Şöyle elimde dolu. Babam tavukları dışarı salmış. Kar var ama yine karsız bölgede yayılabiliyorlar. Arkadaşlar şu Feri'nin kafasında tüysüz bir bölge var. Şimdi acaba hastalık mı diye düşündüm. Ne oldu, ne oldu? Ne oldu oğlum? Ama bu sizin değil, bu tavukların. Size babam yem verdi zaten. Allah Allah. Bunlar hakikaten insanı rahat bırakmıyor ya. Şimdi arkadaşlar şu tavuğun kafasında tüysüz bölge var. Acaba hastalık mı var diye düşündüm. Babam da diyor ki bu sonradan geldiği için akşam diyor follukta. Dur az dur. Pişt. Dur bir dakika. Akşam follukta sürekli bunun kafasını tıkıyorlar diyor. O yüzden tüyleri dökülmüş. Ben yine de her ihtimale karşı yakından göstereyim. Her ihtimale karşı yine bunun kafasında bir mavi sprey sıkacağım. Daha önce tüy yeme olayı yaşadığımda mavi spreyin faydası olmuştu. Bir de şu tavuklar arkadaşlar buradan gelip şurada evin köşesinde strafor var. Bu straforu komple yiyorlar. Ben anlamadım yani. Baksanıza boşalttılar içini. Aslında yüksek şuraya kadar bunu alayım diyorum. Straforu buraya kadar alayım diyorum. Tavuklarımız güzel çok şükür. Herhangi bir sıkıntı görünmüyor. Şu çok beğendiğim küllü horozum da eli yüzü kıpkırmızı. Gayet canlı duruyor maşallah. Canlarım benim. Hepsi çok güzel. Şu uzun feriğim. Emre'den aldığım. Şimdi arkadaşlar civcivlere yem vereceğiz. Ama tavuklara da civciv için hazırladığım yemin kabuklarını vereceğim. Elim dolu. Gel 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 gel. Çü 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 gel. Gel. Alın bakalım bunu siz yiyin. Gel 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 hadi gel. Maşallah. Maşallah hepsini Allah nazardan saklasın. Belki çok tavuğum yok ama seviyorum. Şurada 1, 2, 3, 4. 4 tane Hint var burada. Bir de şu var küllü. 5. Şu horozu da beğeniyorum arkadaşlar. Bu da güzelleşti maşallah. Boylandı. Çok şükür şu anda bir sıkıntı yok. Yumurta verimimiz pek olmasa da sağlık sorunu yok. Buna da şükür.
Hayvanların genel durumu iyi arkadaşlar. Bir tanesi gürk olmuştu. Onu soğuttuk. Şimdi Perşembeli'nin durumuyla ilgili dün paylaştığım videoda hayvanı kesmeyi düşünmüştüm ama arkadaşlar kıyamadım. Yani bıçakla geldim. Elim varmadı. Son halini yine birkaç arkadaşa gönderdim. Onlar da dediler ki hayvanda dediler çiçek yok. Yani 3 arkadaşa gönderdim. 3 ustaya. Üçü de aynı şeyi söyledi. Bu hayvanda çiçek yok dediler. Ama düzelmesi çok zaman alır. Eğer çok seviyorsan kesme dursun, damızlık yaparsın dediler. Ben de çok sevindim açıkçası. Hayvanı kesmek de istemiyordum. Duracak arkadaşlar. Şimdi beraber gidip bakalım hayvanın durumuna. Ona yumurta yedirelim. Civcivlerimize de aynı şekilde. Şu horozumuz da çok güzel. Fizikli büyüdü. İbik yapısı biraz değişik. Dik ibik deniyor herhalde buna. Ama güzel yani. Herhangi bir sıkıntı göremiyorum. Yumurtaları babam toplamış. Şu küllü ferim. Bu arkadaştan almıştım hatırlarsanız. Bu uzamadı ama bu da çok güzel. Saf küllü. Hafif kafada bir kahverengilik var. Kızıllık var. Şimdi gidelim arkadaşlar beraber Perşembeli'ye yumurta yedirelim. Açıkçası kıyamadım ben bu hayvana. Kıyamıyorum yani. Evet. Şöyle yumurtamız dursun. Beraber bakalım. Dur. Dur oğlum dur. Dur çıkma dur. Gel sana biraz yumurta yedireyim gel. Gel bakalım. Mısır unuyla yumurtayı karıştırdım arkadaşlar. Az kay, kay bakayım ileri kay. Bakalım yiyecek misin? Hadi iştahın yerinde mi? Al. Hay maşallah maşallah. Maşallah oğluma. Şöyle yumurta yemin üstünde yedireyim de tozlu yere dökülmesin arkadaşlar yemler. Ye oğlum ye. Afiyet olsun sana. İnşallah çabucak düzeleceksin sen. Gaga durumu böyle. Alt gaga gitmiş arkadaşlar. Sonradan açıldı. İlk başta böyle bir şey yoktu. Ama dün çektiğim videodan sonra baktım hayvanın kursağı dolu. Yani işte anlayamadık. Yanında olmayınca sürekli böyle oluyor. Bir arkadaş söyledi onu. Onun dedi gagası şimdi çok acır. Ona yumuşak şeyler ver, toz yem ver dedi. Sağ olsun. Hakikaten de toz yemi verdim. Arkadaşlar hayvan bir rahat etmiş. Daha önce baktığımda hani katı yem verdiğimde sadece Kursak nerede oğlum? Göremedim kursağını. Daha önce katı yem verdiğimde kursağına baktığımda yarımdı. Civcivini verdikten sonra çok da güzel yiyor ya maşallah. Bence bu çabuk toparlayacak. Yani bundan sonrasında artık alt gaga gelmez diyorlar herkes. Kolay kolay gelmez diyorlar. Ama damızlık olur. Seviyorum ben bu hayvanı. Biraz da nazara geldi. Nazar diyelim. İhmal de var tabii ki. Kıyamadım arkadaşlar. Şu rengin güzelliğine kıyamadım. Çok şükür yani. Kesmedik hayvanı. Oğlum anlıyor musun sen dediklerimi? Hadi bakalım çabucak iyileş. Azıcık daha vereyim arkadaşlar. Önümde yumurta. 5 tane yumurta haşladım. Haşlanmış yumurta. Mısır unuyla daha sıcacık yumurtalar. Ay maşallah. Ye bakalım ye. Ye hadi. Al. Al. Yere atma ama. Yok ya, zor yiyor hayvan. Hakikaten gagası kötü yani. Ne oldu burada, bir sarsıntı mı oldu? Yok. Anlamadım. Yani artık en ufak böyle bir sallansak sarsıntı mı var acaba diye düşünüyor insan. O psikolojiye girdik. Ye hadi ye. Hadi aferin sana. Çabucak iyileş, tamam mı? Çabucak iyileş hadi. Seviyoruz biz seni. Bu gidişle bu 5 yumurtayı yiyecek ya. Hepsini vermem gerçi. O kadar yumurta iyi olmaz da. Baksanıza. Hayvan. Gel. Daha yiyor musun? Daha yiyor musun oğlum? Ye bakalım hadi. Hadi bakalım. Bence bu yeter. Yani tahmini olarak söylüyorum. 5 yumurtanın neredeyse birini yedi. Tamam, al senin kabın içine koyalım biraz da. Al. Biraz daha doldurayım arkadaşlar. Yem kabını yerden de yiyebilir ya. Al. Al oğlum benim, al. İnşallah çabucak iyileşirsin hadi. Ben sana güveniyorum. Sen toparlayacaksın, tamam mı? Seni iyileşmeni istiyoruz. Bir an önce iyileşirsin inşallah. Bakışları çok güzelleşmiş arkadaşlar. Hani baygın baygın bakıyordu. Al al. Şu anda gayet güzel bakıyor. O eski sert horoz bakışı gelmiş geri. Tamam, gerisini de yere dökelim artık. Evet arkadaşlar, kıyamadım ben bu hayvana. Yani dursun bakalım. İnşallah toparlayacak. İyiye gidiyor. İyiye gidiyor, toparlayacağına inanıyoruz. Eminim diyemem tabii ki de. İnşallah toparlar. Şimdi diğer tarafa bakayım.
Evet, çamur deryası, çamur. Arkadaşlar şimdi burayı temizleyeceğim ben. Bunlar yemleri, suları, yemlikleri, sulukları hepsini dökmüşler. Böyle bir şey yapmıyorlardı aslında ama niye böyle oldu anlamadım. Batmış burası. Evde azıcık odun talaşı vardı. Burada fındık odunundan, fındık odunu kestiğimizde ondan kalan talaş vardı. Hadi siz de yiyin bakalım hadi. Bunu ben şimdi birazdan kürekle bu içeriği temizleyeceğim. Daha sonra talaş dökeceğim buraya. Çok da fazla yok. Artık yettiği kadar. Hadi azıcık daha verelim size hadi. Size hiç yumurta vermedik. Hep yere attın oğlum. Hep yere düşürdün oğlum ya. Bu hayvanımız da yumurtlamadı. El yüzü köz gibi çok canlı maşallah. Ama yumurta yok. Hayırlısı da bir yumurtlasa yani Gürkan'la aramızda herhangi bir sorun olmaz ama yine de bir emanet tavuk <laughs> oluyor. <coughs> Bir an önce yumurtlasın da şöyle bir 11 yumurta olsun. Tavuğumuzu gönderelim diye bakıyorum. Hayırlısı bakalım. Tamam, size daha fazla veremeyeceğiz. Siz buraya batırmışsınız. Kapıyı kapattık. Şimdi geliyoruz civcivlere. Kar dolayısıyla burası çok kirli arkadaşlar. Kirli diyorum ya, ıslak ıslak. Burada su kaçırıyordu burası. Hatırlarsanız daha önceki videolardan. Gevşekmiş. Tekrar oraya çivi çaktım. Sıkıştırdım. Şu anda görüyorsunuz çok şükür. Herhangi bir su kaçağı yok. Su sızdırması yok. Hayvanların kendi suluklarından dökülen var. Dur çıkma, dur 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 dur. Ben seni getirdim bak. Bak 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 ben seni getirdim bak. Bak hadi siz de elimizle besleyelim hadi. Hadi. Çekemiyorum ki, çok hareketliler ya. Oho, ortalık karıştı. Hadi şifa olsun hadi. Hadi hepiniz alın. Alın bakalım. Arkadaşlar bunlar yani maşallah ya, bunlar bayağı etliler. Günden güne daha da büyüyorlar. Günden güne daha da büyüyorlar. Gelişimleri çok iyi. Ben bilmiyorum ama yaz döneminde çıkardığım hayvanlar çok iyi büyümedi. Bu kış döneminde soğuk havalarda çıkardıklarım çok güzel büyüdü arkadaşlar. Hakikaten çok güzel büyüdüler. Yemi alan bir kaçıyor. Hadi gel gel bakalım, hem ele alışsınlar böyle. Çekim çok iyi olmuyor ama olabildiği kadar çekiyorum artık. Sıcacıklar. Yani temas edenler şu an elime dokunuyorlar ya. Sıcacıklar. Bunlar dünya yer böyle. Alın hadi alın. Sen neredesin? Sen niye uzakta kaldın? Al sen de al hadi.
Al dökelim biraz. Arkadaşlar hepsine maşallah. Hepsi gayet güzel. Elimde un oldu ya. Neyse yapacak bir şey yok. Mısır unuyla karıştırdım yumurtayı. Bir tanesini tutalım şöyle sizin için. Arkadaşlar kursağını... Dur oğlum dur. Oğlum mu kızım mı bilmiyorum onu ama. Kursağa bakar mısınız? Davul gibi kursak. Hayvanın kursağı dolu tamamen. Muazzam. Hepsi öyle. Çok muazzam yemişler. Alın bakalım. Alın alın alın. Alın hadi size biraz daha. Azıcık da perşembeli çilli horozumuza yumurta kalsın. Şu kadar, şu kadar yumurtam var. Bu sefer hepsine vereceğim diye 5 tane yumurta haşladım. Azıcık da onlara kalsın bakalım. Onların da gönlü olsun. Alın hadi bu kadar. Size bu kadar yeter. Herhalde bir 3 yumurtayı bunlara verdim. Ya şunları seyretmek de bana huzur veriyor arkadaşlar. Seviyorum bu civciv büyütmeyi ya. Zor, zahmetli. Yani ölümler oluyor, hastalığı, biti vesaire ama şunların şu güzelliği de her şeye değiyor açıkçası. Gür tavuğumuzdan çok gösteremiyoruz. Azıcık çekil yavrum. Birazcık görelim şu yavruları, civcivleri. Şunu da tutayım. Ay olmadı. Sen gel bakalım, sen gel. Bir tane daha aldım elime arkadaşlar. Kursağı görüyor musunuz? Bir hastalık falan değil ha. Elime dokunuyorum, kursağın tamamı yem dolu. Bunlar <laughs> hani bunlar çok iyi büyüyecek gibi. Maşallah diyelim tabii, nazar değmesin. Ayaklarına bakıyorum da hani parmakların, ayakların inceliğine, kalınlığına göre de cinsiyet tahmini yapılabiliyor ya. Burada gördüğüm çok hareketliler ya. Belirleyemiyorum ki. Büyük çoğunluğun ayakları kalın gibi. Nasip artık. Hayırlısı büyüsünler de. Ama benim gördüğüm çoğunluğunun ayağı kalın gibi. Bu işte tecrübeli değilim. Daha doğrusu tahmin edemiyorum ben cinsiyetini. Ama benim tahminim, tahmin olarak söylüyorum, 6'ya 4 gibi çıkabilir. Yani 6 horoz 4 ferik gibi. Yarı yarıya olsa da yeterli bizim için. Evet arkadaşlar, uzun uzun çekiyorum civcivleri. Şimdi diğer horozumuzun yanına gidelim. Çilli horozun. Onlara da biraz yumurta verelim. Bu videoyu burada sonlandıralım. Evet, çilli horozun yanına geldik. Oğlum gel bakayım, gel. Gel hadi bak, diğerleri elden yem yediler. Sen de ye hadi. Hadi gel bakalım, al.
Bu da arkadaşlar daha önce bu horozda bir kafes dövüşü yapmıştı. Eski videolarda görürsünüz. Bunda çok sıkıntı olmadı. Fazla yıpranmadı bu hayvan. Ama yine de yıpranmadı desem de sonradan fark ettim. Üstteki gaga yeniden çıkmış. Dikkat ederseniz demek ki üst gagasından bir darbe almış o kafes dövüşünde. Çok yakın çekemiyorum, görünmüyor ama hadi sen bunları ye hadi. Üstteki gagada böyle birkaç katman var sanki. Diğer horozlarda öyle bir şey yok. Demek ki orada bir gagada havalanma oldu. Ve tekrar gaga sürdü. Olayın sıcağıyla ben ona bir şey göremedim onda. Evet, azıcık malzemem kaldı. Onu da şu kapalı yavruya vereyim. O biraz yabani, hemen kaçmaya çalışıyor. Gel bakalım, gel gel gel. Gel al. Al hadi, sana getirdim bunu, gel. Sen bayağı horoz olmuşsun ya, erkekleşmişsin. Gel hadi. Ayıp ama ya. Al bakayım hadi al. Al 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 al. Al bakalım. Omuzları falan gelişmiş bunun. Biraz boydan kısa ama omuzlar gelişmiş. Al bakalım, al bakalım. Şimdi arkadaşlar bunların yemlerine sularına da bakacağım ben. Yemlerin sularını tazeleriz. Al sen de ye, afiyet olsun sana. Vallahi bu horoz kısa ama dediğim gibi bu çok haşin bir horoz olacak gibi geliyor bana. Atom karınca gibi. Hiç daha ağırlığına falan da bakmadım. Ne kadar, kaç gram, kaç kilo bilmiyorum da. Yavaş yavaş bakın taş mahmuz çıkmaya başlamış. Renk olarak da fena değil. Evet, bir de diğer horozumuza 3 numaraya bakalım. Ona da yumurta verelim. Evet. Şimdi 3 numaraya da geldik. Hadi ya bakalım ya. Aslında arkadaşlar hayvanları böyle alıştırmak lazım ya. Elden beslemek lazım. İşte hep yapamadık yani. Yanında olmayınca yapamadık. Ben bunları aslında böyle elle besleseydim, sürekli sevseydim bunlar daha da bir cana yakın olurdu. Artık bundan sonraki süreçte. Bir de şunu fark ettim. Hayvanlar, yani horozlar değişiyor ya. Şu mesela Asi dediğim horoz diğer taraftaki çok yabaniydi. Böyle beni sinir ediyordu. Kümese girer girmez onların bölümüne atlıyor, kaçmaya çalışıyor vesaire. Hayvan ama büyüdükçe değişti. Şimdi kümesin kapısını açtığımda oyun yapıyor.
Kaçmıyor. Sakin. Yani demek ki bunların belli bir şeyi var. Olgunlaşma dönemi var. Ben öyle yorumluyorum artık. Demek ki olgunlaşmaları zaman alıyor. Ye bakalım, afiyet olsun. Ya seviyorum ben bu horozları ya. Yani bilmiyorum, bazı şeyleri beceremedim tam. İstediğim gibi olmadı. Yani kafes dövüşü oldu. Hayvanlar yaralandı ama seviyorum bunu. Bunlar da hep bir tecrübe bizim için. Burayı da kapatıyorum arkadaşlar. Daha önce videoda göstermiştim zaten. Allah'ın izniyle daha burada sıkıntı olmaz. Her tarafı kapattım. Biraz yamalı bohça gibi oldu. Şu tarafa tahta çaktım, bu tarafa çaktım. Zaten şuradan kafes dövüşü olmuştu. Ayrıca halı flex var. İnşallah bundan sonra burada sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Daha birbirini görme ihtimalleri yok. Ha, büyük konuşmayalım. Görmediği halde sese vuran horozu da duydum. Hiç görmediği halde. Artık o da olursa daha bir şey yapamayız. Ona da yapılacak bir şey yok. Evet, kapatalım arkadaşlar. Şimdi burada bitiriyorum ben videoyu. O birden dışarı çıkınca odaklanamadı. Çok parlak oldu. Burada videoyu bitiriyorum. Asi'nin kümesini temizleyip azıcık talaş vardı. O talaşı dökeceğim. Ondan sonra bugünlük ha bir de horozların, tavukların, <clears throat> daha doğrusu horozların sularını, yem kaplarını güzelce bir temizlerim. Ve bugünlük işimizi burada bitiririz. Şu Perşembenin yanındaki tavuğu buraya koymuştuk. Karantina gibi. Bakalım yumurtlamış mı? Bu da çok sevdiğim bir tavuğum. Yumurta yok. Ama tavuğumuzun neşesi yerinde. Orada yatsın, dinlensin bakalım. Bunu salmayacağım arkadaşlar şeye, dışarı. Dışarıda mavici horozla çiftleşmesini istemiyorum. Ha, ne yapacağız? Şimdi iki yumurtası var. İki yumurtasını arkadaşa vermiştim. Gürk yatmamış. Yine yer seçmiş. Diğer iki yumurtasını burada tutuyorum. Yumurtaları biriktireceğim. Ara ara bunu perşembelinin yanına bırakacağım. Çiftleşmeler için. Sonra yine ayırıp bunun yumurtasını ayrıca biriktireceğim. Eğer bir gürk çıkarsa ben de ya da bir arkadaşım da yatırırım. Yani erkenden yavru almış oluruz. Evet arkadaşlar, videomuzu burada sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın diyorum. Tekrar depremde hayatını kaybedenlere Allah rahmet eylesin diyorum. Ülke olarak başımız sağ olsun arkadaşlar. Herkese hayırlı günler diliyorum.